Evet, şu anda Artvin'deydiniz değil mi?
Artvin Yusufeli kazasında.
Evet. Artvin'in Yusufeli kazasından
Köyünde soruyor mu?
HÜSEYİN İSPİRLİ.
HÜSEYİN İsmi.
HÜSEYİN İSPİRLİ. HÜSEYİN amca, kaç yılında geldiniz Almanya'ya?
27 Temmuz 1972'de.
27 72. Evet. Kaç sene oldu?
39 sene.
39 sene. Güzel. Yani gençliğini burada bitirdin.
Gençliğimi burada bitirdim.
Kaç yaşına geldiydin?
29 yaşında.
Hangi işlerde çalıştın burada?
Hep bir firmada çalıştım. Aynı firmada.
İnşaat firması.
İnşaat firmasında.
Evet. Emeklisin.
Emekliyim.
Türkiye'ye gidip geliyorsun.
Gidip geliyorum.
Burada çoluk çocuk, torun torba var.
Hepsi var.
Evet. Burada ayrılamıyorsun onların yüzünden.
Ayrılamıyorum.
Evet. Evet. HÜSEYİN amca, sen bize bir şey anlat da dinleyelim hadi.
Bir şey anlatayım, ne anlatayım? Bir misafir anlatayım.
Anlat.
Adamın birisi bir yere gitmiş, misafir kalmış. Uzak bir yerde. Atından, o zaman at derler. Gitmiş, orada kalmış, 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 3 ay kalmış. Konak sahibi git diyemiyor.
Misafir olarak kalmış 3 ay.
Ha, misafir.
Ama misafirlik 3 gündür değil mi?
3 ay. 3 gündür ama 3 ay kalmış.
Evet. Bıktırmış var adam.
Bıktırmış adamı.
<laughs> Evet.
Şimdi git diyemiyor. Ama adam gittiğini istiyor yani. Gittiğini bir gitse diyor.
Evet.
3 ay kalınca adam ne yapıyor? Atına biniyor, hadi Allah'a ısmarladık diyor.
Ben gidiyorum.
Sen, ben gidiyorum. Çok zahmet verdim. İşte hakkını halal, halal olsun diyor. Hadi Allah'a ısmarladık. Adam bir içten sevinç getiriyor. Yani gidiyor diye. 3 ay ya.
Gidiyor da kurtuluyorum diyor.
Ha, kulturum diyor. Bu sefer ata biniyor artık gidecek. Allah'a ısmarladık diyor. Diyor ki adam ki formülete icabı. Yani formülete icabı gönlü alma şey. Ya biraz daha kalsaydın ne olurdu? Erken gidiyorsun. Biraz daha hemen attan aşağı diyor. Kalem diyor madem istiyorsun atımı nereye bağlayayım? Atımı nereye bağlayayım deyince diyor bu dilime bağla.
<laughs> Pişman oluyor dediğine.
Ha, pişman oluyor dedi ha bu dilime bağla.
Zaten evet. İnsan ne çekerse dilinden çekiyor. Tamam mı?
Dilinden çeker ha öyle.
Bizim memlekette bir laf ederler. Dilin nedir senden çektiğim zulüm derler. İnsan Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da dilinize sahip olun diyor. Yani laf vardır efendim, insana ok gibi batar. İnsanı incitir. Onun için büyüklerden birisi de der ki söz ola kese savaşı, söz ola kestire başı, söz ola ağılı aşı, bal ile yağ gibi yedirir bir söz diyor büyüklerden birisi. Onun için tabi orada adam belki gırgırına söylediydi. Belki işte gönlünü almak için söylediydi.
Evet.
Ama adam da yüzsüzmüş adam mesela.
Ha, aman girdi.
<laughs> Evet.